Arkadaşlar merhabalar. kırk dokuz günde L G S Matematik kampımızın tamı tamına on altıncı günündeyiz. Bugün kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarmayı görmüş olacağız. Artık kareköklü ifadelere son noktayı koyuyoruz. Bundan sonra bir dersimiz kaldı. Bu on yedinci günde de yapacağımız şey ondalıklı ifadelerin karekökünü göreceğiz ve gerçek sayıları göreceğiz. Daha sonra da kareköklü ifadelere son noktayı koyup veri analizine doğru rotamızı çizmiş olacağız. Evet, uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Dün on beşinci günü göndermiştim videosunu. Bugün on altıncı gün geliyor. Hemen yarın on yedinci gün gelecek. İlk başta bir kareköklü ifadeleri bitirelim. Veri analizini de hemen hızlı bir şekilde bitireceğiz. Daha sonra basit olayların olma olasılığına geçmiş olacağız. Bu şekilde güzel bir şekilde yolumuzu çizeceğiz. Bu arada seri bir şekilde bir soru bir yorum videoları göndermeye devam ediyorum. Orada da daha sınavda çıkabilecek tarzda yeni nesil soruları da izleyebilirsiniz. Çözümünü yapabilirsiniz. Onların çözümünde sadece video izlermiş gibi izlemek değil, bunların nasıl izlemeniz gerektiğini bir videoda anlatmıştım. Bu videoya gidip daha sonra da bir soru bir yorum videolarını, sorularını izleyebilirsiniz. Haydi daha fazla uzatmadan on altıncı günle yolumuza devam edelim. Evet, bugünkü dersimizde ne göreceğiz? Kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarmayı görmüş olacağız. İki sayfalık bir P D F'imiz var. İki sayfa halledip daha sonra yolumuza bakacağız. Hemen geldim hocam. Bu toplama çıkartma nedir? Şimdi kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapılırken gençler kök içleri aynı olmak zorunda. Eğer kök içleri aynı değilse herhangi bir şekilde toplama veya çıkartma yapamam. Burada örnek üzerinden gideceğim. Mesela üç kök beş artı iki kök beş. Benim burada nedir? Kök içlerim aynıdır. Kök içleri aynı olduğu zaman kök dışlarını topluyoruz. Hocam üç var, bir de burada iki var. üç ile ikiyi topladım beş. Buradaki kök içerisindeki sarıyla işaretlediğim yer aynen kalıyor. Bunu da kök beş olarak yazıyorum. Sonucum beş kök beş oluyor. Yani benim buradaki ilk kuralım ne? Kök içlerim aynı olacak. Daha sonra yapacağım şey nedir? Katsayıları şuradaki üç ve ikiyi kendi arasında toplayıp dışarıya yazıyorum. Çıkartma olduğunda hiçbir şey değişmiyor. Aynı şekilde mesela on kök üç eksi iki kök üç eşittir. Hemen baktım. Kök üç, kök üç. Kök üçleri, kök içleri aynı. O zaman ondan ikiyi çıkartacağım. sekiz. Kök üç aynen kalacak. Sonucum sekiz kök üçtür. Bu kadar. Eğer kök içlerim aynı değilse orada bir toplama çıkartma yapamam. Bak burada da bahsettiği üzere X'ler aynı demiş. X'ler aynıysa buradaki katsayı olan A ve B'yi toplamış. Kök x'i aynen yazmış. Çıkartma olduğunda da bak A ile B birbirinden çıkartmış. Kök x'i yani içleri aynı olan köklü ifadeyi aynen yazmış. Buradaki mantık bu şekilde. Hemen geldim. Karekök içindeki sayılar aynı değilse ne yapacağız? Ve çarpanlarından tam kare sayı olanlar varsa kök dışına çıkarırız. Şimdi gençler burada şundan bahsediyor. Mesela hocam on kök beş e, artı on kök beş demeyeyim, on kök iki diyeyim. on kök iki artı üç kök elli. Tamam mı? Şimdi hocam kök içleri aynı değil. Ben bunları toplayamam. Ama benim buradaki arkadaşım kök dışına çıkabiliyor kısmen. Çıkarabildiğimiz kadar çıkartacağız. Hemen bir çıkartalım. Daha sonra toplama işlemi yapmaya çalışacağız. Hocam üç kök elli. Ben kök elliyi yirmi beş çarpı iki şeklinde yazabilirim. Başında da neyim var? üçüm var. E yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. Yani sonucum üç çarpı beş kök iki oldu. üç ile de beş çarptığımda sonucum ne geldi? on beş kök iki geldi. Hah, şimdi sayılarımızı tekrar yazalım. on kök iki artı on beş kök iki. Bak ne yaptık? Kök içlerini aynı yaptık. Bu zaman ne yapabiliriz? Bu sefer on ile on beşi toplayıp katsayıları yirmi beş olarak yazarız. Kök ikiyi de aynen yerine yazarız. Sonucumuz yirmi beş kök ikidir. Devam. Kök içleri aynı olmayan sayılarla toplama çıkarma işlemi kesinlikle yapılamaz gençler. Mesela beş kök iki artı üç kök üç mesela. Hocam kök içleri aynı değil. O zaman burada bir herhangi toplama çıkarma işlemi yapamayız. Mesela sınavda size bir soru geldi. Tamam mı? Upuzun bir soru, yeni nesil bir soru. İşlemi yaptınız. Yaptınız, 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 yaptınız. Sonucu da böyle bir şey buldunuz. Bundan daha fazla ileriye gidemezsiniz. Şıklarda A şıkkında, B şıkkında, C şıkkında, D şıkkında artık hangi şıktaysa bu şekilde bir seçenek bulursunuz. Tamam. Bu şekilde bırakıyoruz böyle arkadaşları. Geldim. Şurada şundan da bahsetmek istiyorum. Mesela bizim bir toplama işlemimizde veya çıkartma işlemimizde beş kök üç artı iki kök iki artı iki kök üç. Bak burada hepsi aynı değil. Bazıları farklı, bazıları aynı kök içleri. Burada aynı olanları kendi arasında toplayabiliriz. Mesela kök üç ile kök üç aynı. O zaman ben bu arkadaşla şu arkadaşı toplayabilirim. beş kök üç ile iki kök üç toplayınca sonucum kaç gelir? yedi kök üç gelir. Ama buradaki iki kök ikiye bir şey yapamam. O zaman buradaki arkadaşım iki kök iki şeklinde kalacak. Sonucumuz yedi kök üç artı iki kök ikidir. Geldim şimdi.
Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Hemen bulalım efendim. üç kök iki ile sekiz kök ikiyi topla diyor. Hocam kök içleri aynı mı? Aynı. O zaman katsayıları direkt toplarım. üç ile sekiz topladım. on bir. on bir kök iki olarak sonucuma ulaştım. Tamam. Hemen geldim çıkartma işlemi. Hiçbir şey değişmiyor. Kök içleri aynı. O zaman katsayıları birbirlerinden çıkartacağız. yediden beş çıkarttım. iki. Köküm içerisinde de kök üç, üç var. O zaman iki kök üç olarak yazdım. Devam. Bak kök üç, pardon kök beş, kök beş, kök beş hepsi aynı. sekizden üç çıkarttım. beş. beş kök beş. E hocam burada bir şey yok. Yazmayacağız mı falan? Hayır. Bak burada bir şey var. Ne var? Gizli bir bir var. Bunun önündeki katsayıyı kesinlikle unutmuyoruz. Burada gizli birim var. Yani beş kök beş ile aslında bir kök beşi toplayacağız. beş ile biri topladım. altı. Sonucum altı kök beş olarak geldi. Tamam. Devam. iki kök altı eksi kök altı artı altı kök altı demiş. Hocam kök içlerin hepsi aynı. Kök altı, kök altı, kök altı. O zaman bak buradaki biri unutmuyoruz. ikiden bir çıkarttım. bir. bir ile de altıyı topladım. yedi. Sonucum yedi kök altı olarak geldi. Şimdi burada ne yapıyoruz? Hocam burada yavaş yavaş parantezin içerisinden işlem yapmaya başlıyoruz. üç kök beş, kök beş. Bak buradaki biri unutmuyoruz. üç ile biri topladım. dört. Yani bunun sonucu dört kök beş oldu. Şurada bir eksim var. Daha sonra bir de şuradaki işlemi yapayım. Bak burada bir var, unutmuyoruz. birden eksi üçü çıkarıyorum. Yani birden üçü çıkarıyorum daha doğrusu. bir eksi üç yapıyorum. Sonucum nedir? Eksi ikidir. birden üçü çıkarttığım zaman eksi iki geldi. Yani eksi iki kök beş geldi. Şurada parantezi koyayım. İşlem karışmasın. Şuradaki birinci parantezim. Şuradaki de ikinci parantezim. Arada bir eksi var. Eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. Yani sonucum dört kök beş artı iki kök beş olarak geldi. dört ile ikiyi topladım. altı, altı kök beştir işlemimin sonucu. Devam. Verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Şimdi hocam size burada bir uyarı yapacağım. Uyarıdan sonra bu hatayı yaparsanız vallahi bozuşuruz, billahi bozuşuruz. Köklü ifadelerde kesinlikle şöyle bir toplama yoktur. Hocam on sekiz ile otuz ikiyi toplayayım. Sonucu da kaç yazayım? Kök elli yazayım. Hocam böyle bir şey asla ama asla ama asla ama asla yoktur. Tamam mı? Neden yoktur? Bizim ilk kuralımız neydi? İlk kuralımız hocam kök içleri aynı olacaktı. on sekizde otuz iki aynı mı? Ben böyle bir toplama yapamam. Böyle bir saçmalık yok. Bak buraya çok dikkat edin. Kesinlikle bakın sorularda falan yanılırsanız kök üç ile kök yediyi toplar, kök on falan yazır, yazarsanız Fena halde bozuşuruz. Böyle bir şey yok. Hemen geldim. Yapacağımız şey ne? Bunların hepsini A kök B şeklinde yazmamız. Çünkü kök içlerin aynı olması gerekiyor. on sekiz hocam dokuz çarpı ikidir. dokuz da dışarıya üç olarak çıkar. Yani sonucu üç kök ikidir. Artı otuz iki on altı çarpı ikidir. O da dört olarak çıkar. Yani dört kök ikidir. Bak ne oldu? Kök içleri aynı oldu. O zaman kök dışlarını toplayayım. üç ile dört topladım. yedi. Sonucum yedi kök iki olarak geldi. Devam. Bak bu dört çarpı üçtür. Yani iki kök üç. Bu arkadaşım nedir? üç kök üçtür. Hemen yazdım. Bu arkadaşım nedir? on altı çarpı üçtür. Yani dört kök üçtür. Kök içlerin hepsi aynı. O zaman iki, üç ve dördü toplayacağım. iki ile üç, beş, dört daha dokuz kök üç olarak geldi. Devam. dört çarpı beş demek. Yani iki kök beş. Şu beşi güzel yazalım. Heh. Artı yüz yirmi beş, yirmi beş çarpı beştir arkadaşlar. Yani beş kök beş. Eksi bu da dokuz çarpı beştir. Yani üç kök beş. Hemen yazdım. Kök içlerin hepsi aynı. O zaman iki ile beşi topladım yedi. yediden üç çıkarttım dört. Sonucum dört kök beş olarak geldi. Devam ediyorum. yirmi beş çarpı altıdır. Hemen yirmi beş dışarı beş, beş olarak çıkar. Yani beş kök altıdır. Eksi elli dördü hocam dokuz çarpı altı şeklinde yazabiliriz. dokuz da dışarı üç olarak çıkar. üç kök altıdır. Artı altı çarpı dörttür. dört dışarı iki olarak çıkar. Yani sonucum iki kök altıdır. Hemen gerekli işlemleri yapıyoruz. beşten üç çıkarttım. iki. iki ile ikiyi topladım. dört. Yani sonucum dört kök altı olarak geldi. Örnek üç. Kök yirmi dört artı a eşittir kök iki yüz on altı eksi kök altı demiş. Yukarıda verilen eşitliğe göre a kaçtır? Hemen hepsini a kök b şeklinde bir yazalım. Hocam bu dört çarpı altıdır. Yani iki kök kaçtır? iki kök artı altı. Hemen şöyle aşağıya yazacağım. iki kök altı artı a eşittir iki yüz on altı otuz altı çarpı altıdır. Kök içerisinde otuz altı çarpı altı olarak çıkar. Yani sonucum altı kök altı gelir. Eksi bir de kök altım var. Hemen işlemleri yapalım. Bu arkadaşı karşıya şutladım. A dediğim arkadaşım altı kök altı eksi, bak şurada gizli bir bir var. altı kök altıdan bir çıkarttım. beş kök altı geldi. iki kök altıyı karşı tarafa gönderdim. Eksi iki kök altı geldi. Daha sonra A dediğim arkadaşı da beşten iki çıkarttım. üç kök altı olarak bulmuş oldum. A kaçtır? üç kök altıdır. Geldim şimdi diğer soruma. Diyor ki bir iş yerinde boyanması gereken toplam duvar yüzey alanı dokuz yüz altmış kök üç metrekaredir. Bu işin tamamını İbrahim tek başına on iki günde, Aras ise on beş günde bitirebilmektedir. İş yerinde İbrahim üç gün, Aras beş gün çalıştığına göre daha boyanması gereken kaç metrekarelik duvar vardır? Şimdi hocam benim Bir arkadaşım neyim? Ee, İbrahim'im var. İbrahim on beş, on iki günde bitiriyormuş. Toplam işim ne? dokuz yüz altmış kök üç. Ben bunu on ikiye bölersem eğer bana ne verir? İbrahim'in bir günde boyadığı alanı verir. Hemen İbo yazalım. İbrahim. Daha sonra dokuz yüz altmış kök üçü dokuz yüz altmış kök üç bölü ne dersem on beş dersem eğer bana neyi verir? Aras'ın bir günde boyadığı alanı verir. Aras. Tamam. Burada gençler İbrahim üç gün boyamış. Yani ben üç günü bulsam yeterli. Burada yapacağım şey nedir? Ee, burada yapacağım şey bu arkadaşı bulduktan sonra üç ile çarpacağım. Bak şu an ben şöyle Aras yazdık. Şu an bu işlemle ne yaptım? İbrahim'in bir gününü buluyorum. Ama benden üç günü istiyor. O zaman ben bunu hop üç ile çarpacağım. Aras'ın şu an neyini buluyoruz? Bu işlemi yaptığımızda bir gününü buluyoruz. Aras'ın neyini istiyor? beş gününü istiyor. O zaman çarpı beş diyeceğiz. Hemen işlemleri yapalım. Hocam üç ile on iki sadeleşti. dört kaldı. Daha sonra dokuz yüz altmış bölü dört dediğimizde ne geliyor? Ee, iki yüz, sekiz yüz yapar. iki yüz altmış mı geliyor? iki yüz kırk geliyor sanırım. Hemen yirmi dört çarpı dört desek. dört kere on altı nerede var? bir, on sekiz, doksan altı. Aynen o şekilde iki yüz kırk. Hemen işlemleri yapalım. iki yüz kırk kök üç. İbrahim'in neyi? üç günü. Daha sonra arası hocam şunu da şunu sadeleştirdik. Burası üç kaldı. dokuz yüz altmışı üçe böldüğümüzde üç yüz yirmi olarak geliyor. üç yüz yirmi kök üç olarak geldi. Nedir bu? Aras'ın beş günü. Hocam şu arkadaşla bu arkadaşı toplayacağım. Hemen toplayalım. üç yüz yirmi, iki yüz kırk daha beş yüz altmış geldi. beş yüz altmış kök üçlük işi beraber yaptılar. Geri kalan ne kadar kalır diyor. Hocam dokuz yüz altmıştan yapacağım işlem dokuz yüz altmış kök üçten neyi çıkartacağım? beş yüz altmış kök üçü çıkartacağım. E sonucum da buradan kaç gelir? dört yüz kök üç olarak gelmiş olur. Bu şekilde yapacağız. Evet, devam. Örnek beş. Şekildeki rafın uzunluğu yirmi kök beş desimetredir. Şekildeki uzunlukları verilmiş olan üç koli ard arda rafa yerleştirilmiş. Buna göre rafta kalan boşluğun uzunluğu kaç desimetredir diye soruyor. Yani benden istediği şey neresi hocam? Benden istediği yer bak şu aradaki mesafeyi istiyor. Ben buraya x diyeyim. Ben burada yapacağım şey ne? üç kök beş, dört kök beş, yedi kök beşi toplayacağım. Hemen toplayalım hepsini. üç ile dört topladım. yedi, yedi ile de yediyi topladım. on dört kök beş geldi. Yani benim şuraya kadar olan kısmım Şu şekilde neymiş? on dört kök beşmiş. E tamamı yirmi kök beş ise hemen yirmi kök beşten on dört kök beşi çıkarttığımda sonucum altı kök beş olarak kalır. O da neye eşittir? X'e eşittir. Şıklarda altı kök beş yok. Ne var? Bunun kök içerisine alınmış hali var. Hemen altı kök beşi içeri alalım. altı içeriye otuz altı olarak girer. otuz altı çarpı beş dediğimizde altı kere beş. otuz elde var. üç, beş kere üç, on beş, yüz seksen olarak geldi. Neye eşittir hocam? Kök yüz seksene eşittir. Cevabımız D seçeneği. Dedim ve yoluma devam ediyorum. Hocam altıncı soru. Mozaik ve intro takımları ortasında bir halka takılı ip ile halat çekme oyunu oynayacaklarmış. Mozaik takımı kök kırk sekiz metre daha geri gittiğinde halkanın intro direğine olan uzaklığı mozaik direğine olan uzaklığından kaç metre fazladır diye soruyor. Şimdi ilk yapacağımız hamle bunları A kök B şeklinde yazmak. Kök yetmiş beş yirmi beş çarpı üçtür. O da beş kök üçe eşit. Kök kırk sekiz. Hocam hemen bundan niye atladım? Hemen anlatacağım. Kök kırk sekiz on altı çarpı üç demektir. O da dört kök üç olarak çıkar. Şimdi bak hocam bunu ben A kök B şeklinde nasıl kolay yazacağım onu göstereceğim. Bak burada kök üç var. Burada da kök üç var. Lan bunlar bize işlem yaptıracak. Ya toplama ya çıkartma bir işlemler yaptıracak. E, öyleyse kök içleri aynı olmak zorunda. Yani burada kesinlikle kök üç gibi bir şey olabilir diye düşüneceğim. Bak bunu düşündüğüm an ne olacak biliyor musun? Mesela A kök üç, B kök üç. Ben bu dört yüz otuz ikiyi hemen kaça böleceğim? üçe böleceğim. Ekrandan çıkmayalım. Şunu da biraz sağa alalım şu şekilde. Tamam. Hocam üçe böldüm. on dört kere var. kırk iki yaptı. Çıkarttım. sıfır bir geldi. ikiyi indirdim. dört kere var. on iki geldi. Çıkarttım. sıfır sıfır olarak geldi. Yani yüz kırk dört. yüz kırk dört çarpı üç demekmiş. E yüz kırk dörtü dışarıya on iki olarak çıkar. Yani sonucum on iki kök üçmüş. Burada ne yaptık abi? Bak burada dört yüz otuz iki teker teker çarpanlarına ayırmak, ne bileyim bölenlerini bulmaya falan uğraşmadık. Hızlı bir şekilde zaman kazandık. Devam ediyorum. Burada diyor ki bak mozaik takımı dört kök üç metre daha geriye. Hocam gittiğinde mozaiği ne yapacağız hocam? Bu tarafa doğru çekecek. Mozaik bu tarafa gidiyor. O zaman ne yapacak? Buradaki arkadaşlarımız da bu tarafa gidecek. Intro. Gittiğinde halkanın intro direğine olan uzaklığı. Şimdi bu arkadaşı ben dört kök üç çektiğimde, yani mozaik bu tarafa gittiğinde halka da bu tarafa gidecek mantıken. Yani halka şuraya bir yere gelecek. O zaman e, halkanın moza intro direğine uzaklığı. Şimdi normalde on iki kök üçtü uzaklık. E hocam dört kök üç daha uzaklaştı. Şuradaki mesafe dört kök üç. O zaman uzaklığı ne oldu? Bak on iki kök üç artı on iki kök üç artı dört kök üç oldu. Toplam nedir? on altı kök üçtür. Bak direğimiz şurada. Şöyle güzel çizeyim. Daha net anlayın. Şu halkamız burada. Az önce direkt dedim. Halkamız burada. Benim buradaki mesafem nedir? Yeni mesafem şurası on altı kök üçtür.
Uzaklığı, mozaik direğine olan uzaklığı. Şimdi hocam bu arkadaş da ne yaptı? Mozaiğe biraz yaklaştı. Mozaik normalde beş kök üç uzaklıktaydı. E dört kök üç daha yaklaştı. Yani ben beş kök üçten dört kök üçü çıkarttığımda kaç kaldı? Kök üç kaldı. Buradaki mesafem de nedir? Kök üçtür. Bana diyor ki soruda mozaiklerin olan uzaklığından kaç metre daha fazladır? Hocam birisi on altı kök üç, diğeri kök üç. on altı kök üçten şöyle dışarı çıkmadan on altı kök üçten kök üçü çıkartacağım. Sonucum on beş kök üç olarak gelmiş olacak. Bu şekilde hallettim. Geldim hocam yedinci soruya. yedinci soruyla beraber artık kareköklü ifadelerde toplama çıkartma işlemini halletmiş olacağız. Defne ve Beste araçları ile yolculuk ediyorlarmış. Bitiş noktasına varmasına Defne'nin kök kırk sekiz, Beste'nin kök altı yüz yetmiş beş kilometre kalmış. Defne ile Beste arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Hemen A kök B'ye bir çevir bakayım hocam. on altı çarpı üçtür. O da dört kök üçe eşit. Az önce ne dedim hocam? Benim burada kök üçüm varsa bana işlem yaptıracak toplama çıkartma. Hemen şuradaki arkadaşı üçe bölün bakayım ben. altı yüz yetmiş beş bölü üç yaptığımızda iki kere var hocam. altı geldi. Çıkarttım sıfır. yetmiş beşi indirdim. yirmi beş kere var. Ne geldi? yetmiş beş geldi. Çıkarttım sıfır sıfır. Yani iki yüz yirmi beş çarpı üç demekmiş. E iki yüz yirmi beşte neyin karesi? on beşin karesi. Yani bunun sonucu on beş kök üçmüş. Okey. Bu şekilde hallettik. Güzel. Buna göre Defne ile Beste'nin arasındaki uzaklığı soruyor bize. Şimdi bitiş noktasına Defne'nin dört kök üç. Bizim Defne'miz nerede? Aha da şurada. Bitiş de burada. Demek ki benim hemen şurayı yapayım, şöyle çizeyim. Demek ki şurası kırmızıyla çizdiğim yer neymiş abi? dört kök üçmüş. Güzel. Bizim Beste'nin de on beş kök üçlük bir mesafesi varmış. Bizim bestemiz nerede? Bestemiz de burada. Bak beste buradan böyle gelecek, gidecek, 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 böyle ilerleyecek, ilerleyecek, böyle gidecek. Bunu diğer taraftan çizsem daha güzel olur. Bak şöyle bestemiz buradan gidecek, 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 hop. Böyle gidecek. Buradan ne yapacak? Bitişe ulaşacak. Bu maviyle çizdiğim uzaklık neymiş abi? on beş kök üçmüş. Bize Defne ile Beste arasındaki uzaklığı soruyor. E hocam mavinin toplam uzunluğu on beş kök üçtü. E Defne'nin bitiş çizgisine yani kırmızının uza-, uzaklığı da dört kök üç. Ben bunları birbirinden çıkartırsam aradaki uzaklığı bulmuş olurum. Sonucum kaç gelecek? on bir kök üç olarak gelmiş olacak. Hemen on biri içeriye alalım. on bir yüz yirmi bir demek. yüz yirmi bir çarpı üç olarak yazdım. Bunu da çarptığım zaman üç yüz altmış üç olarak geliyor. Kök üç yüz altmış üç. Aha da nerede? B seçeneğinde. Bu şekilde işaretledim ve sorumu halletmiş oldum. Evet, düne nazaran kısa bir ders oldu gençler. Bunu normalde Üslü ifadelerde çarpma, bölme, toplama, çıkartma dört işlem olarak tek videoda anlatılabilirdi. Ama ben dünkü çarpma ve bölme önemli olduğu için onu uzun bir derste anlatıp sizi de çok fazla yormak istemedim. Dünkü ders biraz uzun olmuştu. Bugünkü derste tam kararında oldu. Toplama çıkarmayı da bu şekilde halletmiş olduk. Buradaki dediğim şeylere, e, özellikle vurguladığım şeylere çok dikkat edin. Yani burada şuradaki arkadaş mesela toplama çıkartma. Hocam böyle bir toplama çıkartma yok dedik. Kesinlikle buralara dikkat edin. Yamulursunuz, yamulmayın. Evet, bu şekilde dersimizi hallettik. Güzel güzel. on altıncı gün bitmiştir arkadaşlar. on yedinci günde kareköklü ifadelerin son dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.